Evet, selamun aleyküm tekrardan canlarım benim. Güzel ailem. Allah'ın selamı, rahmeti, marifeti, bereketi, nuru her birinizin ve de sevdiklerinizin üzerine olsun. İnşallah tekrardan kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni gelen dostlarım, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah İyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, huzur nasip eylesin, bereket eylesin sofralarınızda, hanenizde, yuvanızda. İnşallah tez vakitte. Allah'ım her daim sizlerle olsun canlarım benim. Ben yorumcunuz Derman Ana. Özel bakım yaptırmak isteyen canlarım, bana yani buradan D M'den ulaşabilirsiniz. Su bakımım var, yıldızname bakımım var. Ayrıyeten su destekli yıldızname bakımım var. Haftanın üç günü kurşun döküyorum. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri. Yine bunu buradan D M'den ulaşabilirsiniz. Bakımlarım buradan görüntülü olarak bakım yapıyorum. Yarım saati geçiyor. Tabii enerjiler tuttuysa daha da fazla oluyor. Bakımlarım dediğim gibi buradan e, şey olarak, görüntülü olarak bakım yapıyorum. Görüntülü olarak kurşunumu döküyorum. Ben yorumcunuz Derman Ana. İnşallah niyetlerinizin en yüksek hayrına olsun. O güzel enerjilerinizi bana gönderin, gönderin ki aramızda alma verme dengeleri sağlansın inşallah. Bugünkü bu videomu dinleyen can dostlarım, yoğunlaştığımda ister suya ister yıldıznameye yoğunlaştığımda en çok hangi durumları karşıma çıkıyorsa ona göre yoğunlaşıyorum ve de onun üzerinde yorum yapıyorum Allah'ın izniyle inşallah. Niyetleriniz niyetim olsun, ben aldım kabul ettim. Sizler de sizlere uyanları alın kabul edin, mühürleyin ki tez vakitte güzel şeyler sizleri bulsun inşallah. Ya Allah, Bismillah diyerek bugün yıldıznameme bir odaklanayım bakalım. Niyetinizi aldım kabul ettim. Sizler de alın kabul edin. Olmasını dilediğiniz ve de çok da istediğiniz uzun zamandır ama e, şimdiye kadar bir türlü gerçekleşmeyen dilekleriniz, niyetleriniz var. Ama ben de diyorum ki bu dönemlerden itibaren inşallah niyetleriniz, her neyse dilediğiniz, istediğiniz kalben Allah'ın izniyle gerçekleşecek. Ummadığınız bir anda olmaz dediğiniz, uzun zamandır beklediğiniz dilekleriniz ve de arzularınız. Bunun karşılığında şaşırıp kalacaksınız. Yere ve göğe sığamayacaksınız. Bu şaşkınlığınızı da bir türlü gizleyemeyeceksiniz. Tabii birçok kişiyle de burada paylaşacaksınız bu sevincinizi. Cani gönülden, kalben dilediğiniz bir bu hacetiniz e, İnşallah kabul olacak dediğim gibi kalben. Ama nedense göğsünüzde biraz sıkıntı var. Bu sıkıntıyı atamıyorsunuz bir türlü. Hep bir, gene bir sıkıntı. Sizi burada biraz gergin ve de kaygılı olarak görüyorum. Artık olmaz dediğiniz, olmayacak, artık umudumu kestim dediğiniz burada güzellikleri yaşayacaksınız Allah'ın izni ve keremiyle inşallah. Bu güzellikleri alın kabul edin de bir an önce her neye niyet ettiyseniz, özel hayatınızla alakalı olabilir, çocuğunuzla, çoluğunuzla, hanenizle. Evet, tekrardan bir hayata yeniden bir adımlar atıyorsunuz. Artık enerjiniz olası olarak burada yüksek kalması gerekiyor. Enerjileriniz burada yüksek görünüyor. Ben de diyorum ki artık yüksek kalması gerekiyor. Çünkü canlarım benim, enerjiler düştüğü vakit yıldızlarınız da düşebiliyor. Ondan dedim enerjiniz e, daima yüksek kalması gerekiyor. Evet canlarım benim, burada niyetinizin önünde duran güzel bir kalp. Güzel bir kalp. Kırgın ve e, geçmişin dönemden kalan kırıntılar bu kalbin üzerinde ama güzel bir kalp. Bu niyette olanlar Allah tamamına erdirsin. Bir ömür boyu inşallah sizi mutlu edecek güzel haberleriniz var. Ama bu haberlerle biraz daha çelişkili olarak durumlarınız görünüyor. Emin olamadığınız, bazı bir şeyleri de kafanızda oturtturamadığınız, bazı soru işaretlerinizin olduğu da olduğunu da hissediyorum. Niyetiniz, tuttuğunuz, niyet sevdiğiniz kişiyle alakalıysa aranızdaki çekişmeler Allah'ın izniyle son bulacak. Galiba bu inişli çıkışlı bir ilişki içerisindeyim miydiniz ki emin olamıyorsunuz. Ondan dolayı mı kafanızda oturtturamadığınız hala soru işaretleriniz var. E, karakter olarak da bu kişi çok kıskanç, biraz da egolu olarak ama e, hala da sizi seviyor. Karar sizin. Aranızda bir sorun, sıkıntı var ise konuşarak hale yola koyacaksınız. İnşallah konuşmakta fayda vardır. Anlayıp dinleyip konuşarak anlaşacaksınız. Bu zorlukların da artık üstesinden birlikte geleceksiniz. Ve de ortak noktalarda yüzükler takılacak inşallah. Evet, zamanında bu kişi çok haksızlıklar etmiş.
E, kalbinizi kırmış. Kalp dediğim gibi güzel ama biraz kırgın, kırıklar var üzerinde. Ondan dolayı diyorum bu kişi zamanında çok haksızlıklar etmiş, ettiği için de ondan dolayı da aşırı endişeli olabilirsiniz. Ama tekrardan güvenebilir miyim? Bu, bu gibi e, yani birçok soru işaretleri kafanızda haklı olarak ya Allah e, ya Allah demiş gelin ata binmiş. Bundan sonra bu kişinin nasıl değiştiğini kendiniz göreceksiniz. Dedim ya, ya Allah Bismillah demiş gelin ata binmiş, nasip kısmet meselesi. Bundan sonra bu kişinin nasıl değiştiğini kendiniz göreceksiniz inşallah. Nasıl bu kişi değişti ee, derseniz yani birdenbire elbette ki buradaki dualarınızın gücüyle, çok dualar, çok güzel niyetler, kırılsanız da gönlünüz, e, bu kalp kırık da olsa, kırgın da olsa gönlünüz hala o kişiyle. Ondan diyorum burada e, dualarınızın gücüyle, sizin dualarınızla, çünkü dualarınızın olduğu görüyorum. Bu dualar çok etkili olmuş, onun üzerinde sabreden muradına erermiş. Duaların gücüyle inşallah Allah'ım dediğim gibi hakkınızda hayırlısını nasip eylesin inşallah. Uzun zamandır burada özlem ve hasret çektiğiniz, beklediğiniz, sürekli olarak gözleriniz yolda, yol gözlüyor gibisiniz. Hasret çekiyorsunuz. Bu eşiniz de olabilir, birlikte olduğunuz evladınız da olabilir ama bu hasret özlem içerisindesiniz. Sürekli olarak gözleriniz yolda, yol gözetliyorsunuz. Yüreğiniz sürekli buruk. Ya kendisi gelsin ya da ondan bir haber. Gelirse de dünyalar benim olacak, kendimi çok iyi hissedeceğim öyle bir enerji aldım şu an. Bu kişinin adımı çıkmış, adım adım, adım atmış, çıkmış. Hasret özlem bitiyor. Yakın bir zaman içerisinde inşallah tekrardan, yani dediğim gibi tekrardan bir haber bekleyenleriniz var. Bu haber bekleyenler işle alakalı olabilir. Bu haber evet işle alakalı olarak öyle bir enerji yansıyor. Hep beklemedesiniz. Bu işle olan haberiniz ise bir türlü olmuyor. Buna da üzülüyorsunuz. İşle alakalı olarak ben bu sıkıntıya neden Bu sıkıntıları neden yaşıyorum diye sürekli hayal kırıklığı yaşayan ben deyip kendinizi sorguluyorsunuz. Sürekli öyle de bir hissettim. İşle olan bahtınız burada kapalı olarak yansıyor. Uzun zamandır bekliyorsunuz ama hep engellere iş konusunda takılıyorsunuz. Bir an önce önleminizi almanız gerek, uyarı olarak yansıyor. Evet, suyun ve sizin enerjinizde, e, suyun ve sizin enerjisiyle alakalı olarak sizin enerjinizin önünde suyun enerjisi berrak ama sizin enerjinizde, sizin önünde bir yılan yansıyor. Hanenin içerisine kafasını sokmuş, kuyruğu dışarıda. Aile içerisinde bazı bir şeylere sebep oluyor, olumsuzluklara. Fitne, hasetlik, fesatlık gibi, bu da eşlerin arasını bozmak ve de nifak sokmuş. Burada yaşayanların, bu hane içerisinde yaşayanların zihni karışık, asilik ve gerginliklere sebep olunmuş. Bu yılan yüzünden aile birbirine girmiş. Yılan yapacağını yapmış yani açıkçası canlarım benim. Hane içerisinde zehrini akıtmış. Aslında bu haneye zararı o kadar büyük olmuş ki dediğim gibi zehrini haneye akıtmış ve de kenara çekilmiş. Sanki sütte leke var, onda leke yok gibi. Sinsi ya. Artık diyorum ya, bilmiyorum. Ee, kusura bakmayın ama yılan gibi çıkmış o şekilde e, haneye kafasını sokmuş ama kuyruğu daha biraz dışarıda. Karıştırıp geri çekiliyor. Haneyi birbirine sokup geri çekiliyor. Ee, kenara çekilmiş. Sanki bir şey yokmuş gibi bu kişi size yakın olan birisi olarak yansıyor. Çok büyük zararı olmuş. Allah muhafaza eylesin. Bu kişiden çekeceğiniz var. Hala al, alt edemiyorsunuz. Ciddi bir şekilde hane içerisinde sanki birçok konu üzerinde tıkanmışlık, sıkıntılar, artık yorulmuşsunuz. Bunalmış ve de daralmışsınız. Bu yılan görünümlü kişi yüzünden sanki kapılarınız kapanmış ve de bereketsizlik, tahammülsüzlükler oluşmuş. Ayrıca burada canlarım benim yine güzel bir enerji. Bunu belirtmek istiyorum. Yıldıznamenizle alakalı olarak yıldıznameye yansıyan güzel bir enerji. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Birçoğunuz bu süreçte beklenmedik fırsatlarınız olacak. Niyetlerinizle alakalı olarak beklenmedik fırsatlar, şanslar, maddi manevi yönden çözümleriniz olacak.
Ee, çok güzel bir enerji sizinle bu yakın zaman içerisinde hem geçmişten gelen var hem de yakın zamanda inşallah tabii ki de tamamen kaderin kalemi sizin elinizde. Sizin izin verirseniz fırsatlar, o güzel gelen fırsatları siz yaşarsınız. Her zaman olduğu gibi kaygılarınız var ama çok şeyinizle alakalı olarak da hayırlı gördüklerim de var. Sizler ne düşünürseniz düşünün. Allah nasip ederse e, bence büyük bir şans, fırsatlar geliyor. Bu her ne ise genel olarak hayalinizle ilgili büyük e, umut edici bir gelişmeler yaşayacaksınız. Çok güzel parlayan yıldızınız var. Allah'ım diyorum ya, inşallah bu yıldız sizin yönünüzü değiştirtmez. Bu yıldız size bir rehberlik yapacak. Çünkü Allah'ım tez vakitte nasip eylesin. O güzel gönlünüzü hoş eylesin inşallah. Benimkini de tabii ki de bütün darda olanları, sıkıntıda olanların da e, sıkıntısı olanların da gönlünü hoş eylesin, ferahlatsın, selamete çıkarsın. Yüce Mevlam amin, amin, amin diyorum tez vakitte. Allah'a emanet olun. Her şey o güzel kalbinizle, o güzel yüreğinizle olmasını dileğiyle. Allah'a emanet ediyorum. Sizleri seviyorum. Sizler benim canlarımsınız. Evet, biraz bazı kelimeleri söyleyemediğim için takıntılık yapıyorum. Biraz da e, dediğim gibi yarım yarım da e, kelimeler çıkıyor. Ondan dolayı da hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Hayırlı, bereketli akşamlarınız olsun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.